Çaycuma, Kayıkçılar, köy hizmetleri iş başında. <laughs> Tuncay Bey köy hizmetleri. Hı. Maşallah, subhanallah. Çok güzel kar yağdı. Hala da yağıyor tabii ki. Bizim mahalleye bu kadar yağdıysa demek ki neymiş? Ee, yükseklerde daha çok var. Bakalım şöyle. Ne kadarmış? Bir karış. Anam iki karış. Çöpün üzerinde iki karış kar var. Geliyor köy hizmetleri. Hah, gelmiyor oraları. Eziyor. <clears throat> Normalde inek sağmaya inip çocuk gibi karla oynayan ben. Serkan Bey de geliyor. <clears throat> Geliyor bizim köy hizmetleri. Maşallah mübarek, çok güzel yağıyor ya. Maşallah subhanallah. Hı hı. Tamam tamam yeter. Bugün yol açma görevi Tuncay Cura'nın. Köy hizmetlerine dahil oldu bugün. Traktörle yolları açtı. Gerçi o kadar kapalı yol yok da. Yine şu an iki karıştan fazla kar var burada. Ne oldu?
Sinek geldi mi ki la?
Karlar dolmuş. Normalde bizim burada kar durmaz. Ama şu an e, otuz santimden fazla kar var tabii ki de. Maya. Yat orada. Maya yuvasında. Anam. Mandalinam gitmiş. Mandalinam gitmiş. Oo, tıkır tıkır donmuş. Küçük küçük mandalinalar vardı. Tabii ki de onlar da gitmiştir. Uy, üzerime döküldü. Şu defneyi de vuralım. Oo. Bili bili. Bili bili. Yumurta yaptınız mı? Bakalım. Merak ettim. Yok. Şu anda yumurta yok. Kar yiyin hadi bakayım. Ben böyle seraya gidiyorum ama seranın arasından gidemem. İki seranın arası dolu. Kar dolu tabii ki de. Seranın içinden geçeceğim. Geçebilirsem buradan. Evet. Oo. Serada marullar da donmuş. Evet. Gerçekten donmuş. Tıkırın tıkırın. <clears throat> Burada bizim güzellikler ne olmuş? Bakalım şöyle. Oo. Tabii ki de onlar da donu. Şimdi, şimdi, şimdi. Ne yapacağız şimdi? Tabii seranın tersinden geldim. Kapı dışarıdan kapalı. Buradan açmaya çalışacağım inşallah. Açabilirim gibi geliyor. Açtım. Evet. Kapılar açılmıyor. Kapılar açılmıyor. Her şeyden önemlisi benim patatesim ne oldu? Belki de patatesim yandı. Allah bilir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Şöyle bir gireyim şuraya bakayım. Oy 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 oy. Oy oy oy. Anam. Patateslerim. Patateslerim. Ha, biraz yanmış üzerlerinden. Olsun. O kadar olacak. Kar da lazım. Ama benim <clears throat> ileri gidip şurayı çekmem lazım. Çünkü neden? Orada tüller açılmış. Neden açılmış öyle o? Anlayamadım. Vallahi marulları ez eze gidiyorum ben. Bakın. Oo.
Bakın türlerin açıl açıldığı yer yanı olmuş, yanmış. Tamamen yanmış. Yani. Oh. Yapacak bir şey yok. Bir taraftan marulları basıyorum, anlamadım ki. Şöyle içinden gidek.